Selamünaleyküm kardeş. Anam. Vallahi helal olsun be ya. Güzel akıl etmişsin ha. Ben bunu var ya Amerika bile gönderirim ya. Bu ne kadar, kaç kilo bu?
Aleykümselam abim, hoş geldin. Abi valla onu istediğin her yere yollarsın ya. Ee, kaç kilo tahminimce bu sanırım beş kilo. Fiyatı uygun, sana bir indirim yaparız, bir güzellik yaparız.
Ya bu beş kilo var mı ya? A B D'de de akrabalarım var. Hepsine gönderirim ben. Sen gene bize bir güzellik yaparsın. Esnafsın sonuçta.
<laughs> Nerede abi? A B D'de de. Abi sen hiç kafanı yorma. Ben sana öyle bir esnaf işi yapacağım ki, abime öyle bir satacağım ki ben bunları var ya, beni hiç unutamayacaksın abi. Ayarlıyorum ben sana.
Neyse sen bana kat kat yap. Bir karnımı doyurayım. Giderken de bir on kilo yap da Amerika'ya göndereyim. Akrabalara.
Abi sen hiç merak etme. Ben sana süper bir kat kat yapacağım. Efsane karnın doyacak. A B D D'ye de yollarız. İlahi sen. Ben onu da ayarlarım şimdi sana. Hiç merak etme sen.